Koyunlar burada su içiyor arkadaşlar. Şimdi Gülçin burada yatacak. Gülçin'i çağıralım bir. Bakalım Gülçin gelecek mi? Gülçin! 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 Gülçin geliyor. Koyunları su içtiği yerler. Ha, bunun içinden de su içiyorlar. Gülçin şu an geliyor. Geliyor gelmekte olan. Gülçin nereye Gülçin? Gülçin. Sümüklü Gülçin. Ala Hasay. <coughs> Sümüklü Gülçin Hasay. <laughs> Hasay gundê wey va. Tu kuy Hasay kata newn me. Aleyhisselam aleyhisselam. Gülçin bir daha bir daha. Gülçin. Abi adımı Astrfrodo dur. Asfrodo, Asfrodo, Asfrodo. Abi adı nasıl okuyayım lo? Adı okunmuyor lo. Valla la diyor adımı oku. Gülçin. Gerçek adım Kadir. Elen Kadir hoş geldin. Abi yayını bir beğenin arkadaşlar. Bir yayını beğenin hele canlar. Gülçin. Ahmet'ten sana selamlar. Aleykümselam Kadir abi. Gülçin. Aa bu. Aha kitaba düştü Gülçin geliyor. Gülçin bu benim şeyimdi. Sigara Allah'ım Gülçin. Leon, ya ben abi Messi Messi Leon'dur Messi. Messi Messi. <laughs> Abi yayını beğenin arkadaşlar. Gülçin gel Gülçin.
YouTube'un kralı Velat Kıraç abi. YouTube'un kralı benim tabi. Gülçin! Abi Gülçin ne? Gülçin pis alim, pis alim. Pis alışmış. La valla keki durmak yok, yola devam. Sağa tabi. Gülçin! Gülçin'i dur çağırayım dur. Gülçin! Gülçin! Abi yayını beğenin arkadaşlar. Gülçin gel gel. Gel siyah sigara salım gel. Oo. Gelmiyor abi, gelmiyor. Pis alışmış. Dur ha, cebimde peçete var, dur çağırayım. Gülçin! Dur ben. Peçete var burada. Peçete gelmiyor ki. Ekmek kokusu almıyor. Urfa Helvan arkadaşlar. Geldi Gülçin, geldi Gülçin geldi. Bu da peçeteyi de yiyecek. <laughs> Peçeteyi de yiyor ya. La bu Gülçin beladır la. Gülçin hadi gidelim. Evet arkadaşlar, biz şu an burası bizim köy. O gelende de Sadık Akbaş geliyor. Şu an koyunlara gidecek. Oradakiler de bu benim kışın kaldığım çadırdır arkadaşlar. No, Sadık odur geliyor, akşam koyunlara gidecek. Beze gidecek. Bak bizim köy ta ilerideki köy bizimdir arkadaşlar. Abi ben Gülçin'in elimde bir şey olmasa Gülçin gelmiyor. Gel. Arkadaşlar bir yayını böyle beğenin hele. Bir beğeni yapın yayına. Gülçin! Gülçin ne? Gülçin gelmiyor. Ne ya? Allah. Evet şu an burası bizim, bu burası koyunları kaldığı yer. Kışın koyunları buraya koyuyoruz. Ha burası. Yukarı bitti ki aşağıdayız şu an. Ha burası da koyunları, kuzuları buraya koyuyoruz. Bak benim kaldığım çadır da burası. Bak manzaraya bak. Gülçin fenomen bir yere ya. Gülçin beri de fenomen canlar. Gülçin eskiden de fenomendir. He? Doğa sarı. Aa, bu kapı kapalı.
Rana hayran ey xud kime. Vallahi. Vaj xalê min Sadık e. Va xalê min Sadık e. Ki şever pes.
Az ayda
Are, vaj kuşki wiye. Va kuşki wî pot pot pot. İbe! O kele erdê xist İbe. İbe o kele erdê xist. Verme de. Urfa hayvan. Saxtı ki pez vaqatini. Gülçin fenomen de zant. Ha köpek burada işiyor dedi. Tagwas kerim. Wo. İbe o kel erdê xist. İbe o kel erdê dixiye. <laughs> Çi xasî veqedînî? He? La bu köpek ha bir çadıra işiyor la. Bak bak. Ulan çadırı yıkadı çadırı. Bak bak. Uy, bir daha işiyor. <laughs> La bu ne yapıyor la bu? Bir ara geleceğim. Bir hadi iyi be o ki ardı kız iyi be. Lik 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 lik. İyi o ki ardı dıkı. <laughs> Daşiki gire de gire de. Bir tel ardı kız o ki. Bu wala. Tel ardı kız yani seni. İbi o ki ardı kısa. Suladı çadırı. <laughs> Esası eksikti. Diyor ya suyun çadırın esası eksikti.